Ah Maria. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Ellerin, ellerin diyorum Maria. Sen susuyorsun da susmuyor yüreğin, kalemin. Sende bir tılsım, bir büyü var görüyorum. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Ah Maria. Senin bu gözlerinde ne var bilmiyorum. Baktıkça derinleşiyorum, boğuluyorum, kendimi kaybediyorum. Senin kalbinde ne var bilmiyorum. Bilmiyorum, çözmeye çalıştıkça kör düğüm oluyorum. Senin ruhunda kim var bilmiyorum. Beni senden ayrı düşünmüyorum. Ah Maria. Sen kimselerin cesaret edip giremediği bir labirentsin. Küllerinden doğan bir zümrüdü, anka kuşu, bir kardelen çiçeği. Uçurumun kenarında büyüyen bir ağaç. Asi, bilge Maria. İmkansızlıklara aşık Maria. Ah Maria. Çevresi kalabalık, kalbi tenha Maria.